Bu laptopla bu atölyede çektiğimiz ikinci video olacak. Arkadaşımız fanını tıkamıştı. Bir şekilde fanını temizlemiştik. Termal macunu yenilemiştik. EBA canavarı olarak görevine devam ediyordu. Daha sonra durup dururken ekrandan görüntü vermemeye başlamış. Beyaz bir ekran geliyor. Bu arada selam verdik mi ya? Vermedik değil mi? Selamun aleyküm diyelim. Selamsız olmaz. Unuttuk. Arkadaşımız ekran kartı arayışına giriyor. Ekran kartı birkaç yerde buluyor ikinci el piyasada ama çok pahalı arkadaşlar. Yani böyle bir cihaz için 250-300 TL civarında bir masraf çıkarıyorlar. Daha sonra bunu bilgisayarcının birisine götürüyor. O da 200-300 TL civarında bir masraf olduğunu söylüyor. Yaptırmak istemiyor. Bilgisayarcıya bunu satmak istiyor. Bilgisayarcı da eski model olduğu için 75 TL teklif etmiş arkadaşımıza. O da vermemiş tabii ki. Bana getirdi. Al dedi, bunu ne yaparsan yap. Bunu alıp ne yaparsam yapmayacağım. Arkadaşımıza bir iyilik yapacağım. Bunu bir şekilde yani 75 TL'nin üzerinde satmaya çalışacağız. Atsan atılmaz, satsan 75 TL ediyor. Ve cihaz ne kadar eski cihaz olsa da üzerindeki ekran normal standart bir ekran. Aynı zamanda webcam var. Klavyesi sapsağlam, kasası taş gibi. Ekranını, webcam'ini, klavyesini, hoparlörlerini, kasasını, anakartı da sağlam. Anakartını, hard diski var, RAM'i var, DVD writer'ı var, var da var. Yani bilgisayarcılar neden buna 75 TL, 100 TL teklif ediyor? Sonuçta bilgisayarcılar da bu işten para kazanmayı isterler. Yani bilgisayarcı bunu alıp ekranını sattıktan sonra geri kalan webcam'di, kasaydı, klavyeydi vesaire, bunlar uzun süreçler isteyen şeyler. Yani kısa vadede satılacak cihazlar olmadığı için bilgisayarcılar da bu tarz eski cihazlara para kaçırmayı pek sevmezler. Ben de şahsen bu işi yaptığım için eski bilgisayarlara fazla para vermeyi sevmezdim. Çünkü elimde sandıklar dolusu eski bilgisayar parçalar birikmişti. Aynı bu yöntemi alıyorsunuz. Sadece bir parçasını satıyorsunuz. Paranızı kurtarıyorsunuz. Geri kalanı çöp oluyor diyebilirim. Çünkü daha sonra biriktikten sonra hurdacıya veriyorsunuz. Yok pahasına satılıyor. Her neyse, konumuz o değil. Konumuz arkadaşımızın mağduriyetini biraz yarıya indirmek olacaktır. En azından ekranını satarız. Klavyesini belki kısa sürede satabiliriz. Kasasından umutluyum. Kasasını satabiliriz. 320 GB bir hard disk var. 224 GB RAM var. Bu videoyu ve geçmişte çektiğimiz videoları izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz diyorum ve tornavidayı alıyorum. Sökmeye başlıyorum. Hadi bakalım. Nereden başlayalım? Önce pilini çıkarmayalım çünkü pili yoktur. Kapaklarından başlayalım arkadaşlar. Ve laptopumuzun öncelikle arka tarafındaki bütün kapaklarını söküyoruz. İşe başlıyoruz. Laptopun içerisinde bildiğim kadarıyla 224 GB RAM var. 320 GB hard disk var bildiğim kadarıyla. Hard diskte yanıldım. Hard diski sonradan değişmişler muhtemelen. 500 GB'lık bir hard diskimiz var. RAM'lere de bakalım. GB'larında da yanıldık arkadaşlar. Birer GB'mış. Her neyse 2 adet birer GB DDR2 RAM'imiz var. Şu anda bile bilgisayarcının vermiş olduğu 75 TL'yi misliyle geçtik. Ekran kartımız çöp. Arızalı olan parça bu.
Az önce bahsettiğim ekran kartımız bu arkadaşlar. Bu cihazların ekran kartları aynen masaüstü bilgisayarlarda olduğu gibi PCI Express slot üzerinden takılıp çıkartılabiliyor. Wireless kartımızı da çıkaralım. Wireless kartı da yani nereden baksan en azından bir 15-20 TL'de bu tutar. Fanımızı da satarız. Fanımız gayet güzel çalışıyor yani. İşlemcisi para eder mi bilmiyorum ama sonuçta çalışıyor. Bilgisayar açılıyor. 35-40 TL civarında bir para edeceğine inanıyorum ben. İşlemcisi fena değil. Intel Core 2 1066 MHz bir işlemciye sahip. Yani para eder mi? Bence eder. Bir 50 TL civarında satılabilir. Şimdi sırasıyla gidiyoruz. Anakartı da sağlam. Muhtemelen böyle bir anakartı 100-150 civarında satabiliriz. Söylediğim rakamlar afaki. Evet, sela veriliyor. Sela bittikten sonra videoya devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, tam 6 adet ganimetimiz var. Kasayı sökelim, devam edelim. DVD writer'ı muhtemelen sağlamdır. Çünkü bunların DVD writer'ları pek de kullanılmıyor. Güzel bir ganimetimiz daha oldu. Nur topu gibi. 1, 2, 3, 4 adet tırnak var. Bunları şöyle geriye bastırıyoruz ve klavyemizi bıraktığını görüyorsunuz. Kendiliğinden klavyemiz çıkıyor. Yan taraflarda da tırnaklar var. Daha sonra dikkatli bir şekilde şöyle öne yatırıyoruz ve klavyemizin klipsini geriye bastırıp klavyemizi alıyoruz. Gayet temiz. Sıvı temasa falan maruz kalmamış. Evet, klavyemizi de bir kenara koyalım. Daha sonra cihaz üzerine gelen bütün klipsleri şöyle geriye açalım ki bu kabloların hepsini sökmemiz gerekecek. Bu kabloların hepsi altın değerinde arkadaşlar. Böyle bir kabloyu kırdığınız zaman, aramaya kalktığın zaman şöyle bir kabloya bazı durumlarda yüksek paralar isteyebiliyorlar servisler. Bu kabloya ihtiyacınızın olduğunu anlıyor ve 10 liralık şeye bazen 100 TL diyebiliyorlar maalesef. Kasayı sökmeden önce arka kısmındaki şu paneli sökmemiz gerekiyor. Onun için şöyle şuradan spatulamızla hafif yukarı kaldırıyoruz. Parça gördüğünüz gibi gelip çıkıyor. Bunu çıkarmadan kasayı kesinlikle çıkaramazsınız arkadaşlar. Şu menteşeyi buradan almamız gerekiyor. Panelimiz zaten ayrıldı gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde de satabiliriz. Yani çerçevesiyle, kamerasıyla parçalayıp çerçeve ayrı, kamera ayrı, ekran ayrı, arka panel ayrı bu şekilde de satabiliriz. Tamamen size kalmış. Ben uğraşmak istemiyorum, hepsini birden satmak istiyorum diyorsunuzsa bu şekilde de satabilirsiniz. Bu üst kasayı da bu şekilde satabilirsiniz. Yani üzerindeki şu kontrol butonlarını da söküp tek tek satabilirsiniz. Touchpad'ini ayrı satabilirsiniz. Hoparlörleri ayrı satabilirsiniz.
Ya da bunu bu şekilde yekpare bir şekilde de satışa koyabilirsiniz. Kontrol board'u var. Bu board'u da tek satabilirsiniz. Şurada ve ayrıca USB kart var burada. Bluetooth var. Bu modülleri de tek tek satabilirsiniz. Aynı zamanda burada bir de buffer var gördüğünüz gibi ses sistemine ait. Bu şekilde kablosuyla birlikte satabilirsiniz. Kablodan ayırmanın bir anlamı yok. Şurada şöyle bir kablo var. İnternetten fiyatlarına bakacağım. Ona göre bir fiyat vereceğiz bunlara arkadaşlar. İlla ki bu anakarta birilerinin ihtiyacı vardır. Kasamız da gayet temiz. Herhangi bir kırık dökük yok. USB kartı da çıkaralım. Değerli bir parça daha var. Bu da genelde çok aranan bir parça. Kaliteli, dayanıklı bir şarj soketine sahip. Şu parçayı almaya kalksanız muhtemelen 30-40 TL'den aşağı değildir. Touchpad'ini sökmeyeceğim. Touchpad üzerinde kalsın. Bu hoparlörde nereden baksan gene 30-40 TL'den aşağı değildir. Kontrol board var. O board'u da sökmek istiyorum. Onu ayrı satarız. Kasayı alacak vatandaşın board'u sağlamsa bu board'a ayrıca para vermesine gerek kalmaz. Bunları bir şekilde ambalajlayacağım. Arkadaşımıza teslim edeceğim. Letgo'da doğrusu bu kadar ürünle uğraşacak vaktim yok. Kabaca bir hesap yapalım. Şu iki menteşeyi geçen gün dediğim gibi 100 TL'ye satın aldım. Bize bilgisayarcının vermiş olduğu 75 TL cepte diyelim. Panel soğutucu üzerinden çıkarmak istemedim. Bu şekilde en ucuzundan diyelim 30 TL diyelim. 30 kalemle yazalım. Ne demiştik? Menteşe için 70 yeter mi? İnsaflı olalım biraz. Yeter. 70 TL menteşe diyelim. 70 menteşe. Paneli kafadan 100 TL diyelim. 150'ye de gider bu panel. Bu paneller çünkü kaliteli paneller. Herhangi bir arıza vesaire olmadığı sürece yıllarca kullanılabilir. Hoparlör ve buffer var bir adet. Kaç yazalım ikisine birden? Ne yazalım? Hadi 30 yazalım ikisine. 30. Etti burası 200. Hard disk 500 GB hard disk. Bunun üzerine taşınabilir hard disk kutular var. Alsın 25-30 TL civarında alsın, önereceğim. Ha satacağım Necdet abi diyorsa o kendi bileceği iş. Yüzde HDD yazdık. Belki hatta bakalım şuradan dur internetten bakayım. 320 GB var. 120 TL. 500 GB birebir aynısı. Şöyle bakıyorum birebir aynısı. 200 TL yazmış vatandaş. Hadi biz insaf edelim. 150 TL yazalım. 150 TL HDD. Şu anda 350 TL'ye ulaştık arkadaşlar. Paneli yazdık. HDD'yi yazdık. Hoparlörleri, menteşeleri yazdık. Klavyeye ne diyelim? Klavye. Ne yazalım buna?
Hadi 25 yazalım. Bizi dediğim gibi eşkıyalar soymadı, mertlik batırdı. DVD Writer 25'te buna yazalım. Kontrol paneli, bunlar çok pahalı. Bunu 100 TL'den aşağı kimse satmaz. Buna ne yazalım? 50 TL yazalım. Webcam ne diyelim? 25 diyelim mi? Az mı? Hadi sizi mi kıracak? 30 diyelim. Satılırsa. Data kabloları çok pahalı satılıyor. Bazen 150 TL'ye denk geliyor. Şaşırıp kalıyorum. Şöyle basit bir kablo. Hani sokakta görseniz tekme vurursunuz. Aslında 150 TL'ye tekme vurduğunuzun farkında bile olmuyorsunuz. Ne yazalım? Hadi 50 TL yazalım ya. Vatan geminin malları. Birer GB DDR2 RAM var. Ne yazalım bunlara? Hadi 25 25 50 de bunlara yazalım. İyice öldürdük biz. Şu panele ne yazalım? Bu da zaman zaman aranabiliyor. Çünkü tırnakları falan kırılıyor zaman zaman. Şu vida yerleri falan kırılıyor. Ne yazalım? 25'ten bunu yazalım. Hatırı kalmasın, üzülmesin. Şarj soketi çok aranan bir malzeme. Buna da 30 TL yazıyorum kafadan. Daha fazla eder. 30 TL yeter. USB port ve kablosuyla birlikte şöyle bir 20 de ona yazalım. 20 TL. İnvertere ne yazalım? 25 yazalım yeter. Hepsini üzerlerine etiketlerini yazacağım. Arkadaşa teslim edeceğim. Fiyatlarını o kafasına göre düşürebilir, çıkarabilir. Wireless kart. Kafadan bir 20 TL'si var bunun. 20, 15 o civarda satılır. Fax modem at gitsin. Yan panel, kontrol paneli. Bir 30 da ona yazalım. Fazla eder de kablosu sadece 30 TL. Bluetooth 15 TL. Tabi bulduk ganimet. Sallıyoruz. Power butonu 50 TL'den aşağı değil. 20 TL yazacağım. Yeter 20 TL. Anakarta ne yazalım arkadaşlar? Çalışır durumda. Hatta buna da internetten bakmak istiyorum. Arkadaşlar 300 TL. Acer'in anakartı. Şu anakarta adam 300 TL yazmış. İnsafsızlık aslında. 300 TL'ye böyle bir bilgisayar alınır zaten. 175 TL yazacağım. Satılsın. Erken satılsın. 175 TL. Yeter. Çok bile. Batan geminin malları. İşlemciye ne yazalım? Core 2. Kafadan bir 30 TL yazalım. Fazla da öldürmeyelim. Sonuçta Core 2 bir işlemci. İşlemci 30 TL. Üst kasamızın üzerinde de touchpad var. Bir de multimedya kısmı var burada. Onu da sökmedim. Duruyor. Buna ne yazalım? 50 lira yeter buna ya. Yeter mi? Yeter. Çok bile. Dedim ya, batan geminin malları. Bu diskalifiye. Bu ekran kartımız yanık bizim. Şu çerçeveye ne diyelim? Gayet temiz. Tırnakları falan her şey yerinde. 15 TL de ona diyelim. Kapak salla gitsin onu. Bunu zaten kapakla birlikte satacağız şunu. Alt kasa 30 diyelim mi? Diyelim. Hadi 30 diyelim. Dedim bile. Webcam'i anakarta taşıyan kablo. Bu kablo da bayağı değerli bir kablo. Aramakla bulunmaz. Hadi bir 30 ona diyelim. V üst kasa gayet temiz. Şöyle hafif bir çizik var şurada. Onun dışında vida yerleri falan. Bakıyorum şöyle somunları, momunları. Her şey üstünde. Üzerinde 2 adet mikrofon var. Wireless yolları var. Wireless kabloları falan var. Wireless antenleri var.
Ne yazalım ona? Hadi bendensin. 50 de ona yazalım. Yok 30 yeter ya. Çok cıvıttık be. Ona 30, buna 30. 1 milyara çıktı neredeyse. Ve şimdi hesap zamanı. 75 TL'ye satmamız gereken bir ürünü bu durumda Letgo üzerinden kaç paraya satacağız ama kaç yılda satılacak o da var. Teker teker yazacağım. 50 artı 30 artı 50 artı 1.50 daha artı 25 artı 200 artı 150 artı 25 artı 25 artı 30 artı o kağıdın bir yüzünden tam 635 TL çıktı. Enteresan. Kârdayız. 20 artı 20 artı 30 artı 15 artı 20 artı 175. Anakart da 175 artı 30 artı 50 artı 15 artı 30 30 90 artı 1100 TL. İnanılır gibi değil arkadaşlar. 1100 TL'lik parça çıktı. Hadi yüzünü de atalım 1000 TL. Hadi yüzünü daha atalım 900 TL. Hadi yüzünü daha atalım 800 TL. Şuraya yazayım 1100 TL. Bu videonun başlığına ne yazacağım bilemiyorum. Her neyse arkadaşlar, bu tarzdan cihazlarınız varsa parçalayıp sabrınız varsa Letgo'da ben uğraşırım diyorsunuzsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yok alsın bilgisayarcı versin bana 100 liramı. O sizin bileceğiniz iş. Tabii ki bilgisayarcılar da kazanacak, para kazanacak sonuçta. O adamların da işi ama böyle bir bilgisayara da 75 TL teklif etmek bence sıkıntılı bir durum. Ben olsam en azından bir 100 TL verirdim. Belki 100 TL verseydi arkadaşımız bu cihazı ona bırakabilirdi ama şu hard diske yazık edebilirdi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Sağlıklı, bol kazançlı, bereketli, her şeyden önemlisi maskesiz günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Bu videoyu izleyen, paylaşan herkesin Allah evine huzur ve bereket versin. Görüşmek üzere. Eyvallah arkadaşlar.